Merhabalar. Bugün de avokado yapıyoruz. Avokadoyu yumuşayana kadar bekledim. Sürekli kontrol ettim çürümesin diye ve açtım. Bakın çok güzel görünüyor. Şimdi çekirdeğini çıkarıp içini çıkaracağım kaşık yardımıyla. Yalnız bu kasenin içine yarım limon suyu sıktım. Ve bir o kadar da sızma zeytinyağı koydum. Hakiki kaya tuzu koydum. Bakın ne kadar güzel çıkıyor içi. İçini tamamen güzelce boşaltacağım böyle. Kabuğu zaten kalıyor dışarıda, böyle izin veriyor soymamıza. Evet. Çekirdekli kısmını da yine ayırıyoruz. Böyle elime aldım çekirdeği. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Hiç bozulmamış avokadosu sağlam duruyor. Yani faydalı bir besin olacak benim için. Zaten avokadonun faydalarını sayıp duruyorlar. İnternette görüyoruz. Bunun içini tamamen kaşık yardımıyla boşaltıyorum. Evet. İçi tamamen boşaldıktan sonra bunu kaşıkla iyice çırpacağım. Henüz boşaltma aşamasındayım. Evet. Şimdi biraz kaşıkla eziyorum. Sonra da çatal almam lazım elime. Son rötuşta çatalla yapıyorum. İyice eziliyor. Böyle kahvaltıda herhangi bir şeyin üstüne sürüp yenebilir, ekmeğe vesaire, marula, ekmek yemeyenler için. Bu şekilde. Şimdi tadına da bakmak istiyorum. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim yani bunu. Şimdi bu kapağını kapatıyorum buzdolabına.